Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bilgisayardan Brawl Stars yükledim. Abim yükledi yani. Benim için. Şöyle arkadaşlar göstereyim. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 795 kupayım. Ve gördüğünüz gibi Mortis aldık. Hatta çok güzel karakterlerimiz var. 14 tane karakter. Birisi Nani, birisi Mortis, birisi Rico, birisi Penny, birisi Carl, birisi Barley, birisi de Poco, birisi de Rosa, birisi de Bull, birisi de Jesse, birisi de El Primo, birisi de Shelly, zaten Shelly ilk savaşçı, birisi de Nita, birisi de Colt. Hatta Nani'mizi yükseltelim. Bir tane gizemlim var arkadaşlar şu anda. Tamam, 3 seviye yaptık. Şey kaç seviye? Mortis 4 seviye, neyse. Ben Mortis'le epey bir şey kasacağım. Bu zaten ücretsiz olarak geldi, şapkalı ve şapkasız. Ben şapkalıyla oynayacağım şimdi de. Bir de kulübümüzün adı Berat GS. Katılmayı unutmayın ve bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.